Rakibimizin iyi oynadığı, e, gol üretmeye çok yaklaştığı bölümler olduğunu düşünüyorum. E, bir sıfırı bulduk, e, iki sıfırı ikinci yarının başında bulduk. Devamında üç sıfır, dört sıfır. E, bu tabii ki önemli bir galibiyet bizim için deplasmanda aldığımız. Ama rakibimize de verdiğimiz pozisyonlar oldu. Rakibimizin gole yaklaştığı ve golü aradığı, çok büyük riskler aldığı yerler de oldu rakibimizin. E, bu bölümlerde hücum geçişlerinde e, çok daha fazla pozisyon ve gol de üretebilirdik. Rakibimiz de gol atabilirdi. Ama bizim için e, ligin başlangıcı için önemli bir galibiyet oldu. Bu da oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Buraya gelip bizi destekleyen, yine havalimanında, otelin önünde bizi destekleyen taraftarlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Şöyle demin e, yayıncıda da bunu e, uzun uzun belirttim. Yani birincisi e, Barış bizim oyuncumuz. E, oyuncumuza, her oyuncumuza olduğu gibi sahip çıkmamız gerekiyor. E, benim tabii başkanımız bununla ilgili konuştu, yönetimimizin açıklaması oldu. Benim aynı şekilde arkadaşları bu şekilde e, düşünüyor ve Galatasaray taraftarı da her zaman e, kendisi için mücadele eden, en iyisini yapan oyuncular hep sahip çıkmıştır. E, Barış tabii ki genç bir oyuncu, e, hatalar yapabilir, yanlışlar yapabilir. E, ama Barış'a burada o bizim destek olup, yani Galatasaray'ın gerçekten, yani eğer Barış e, kötü niyetli olsaydı, e, çünkü bu teklif Barış'a yeni gelmedi, e, daha önceden gelen bir teklif, yani bir kafa karışıklığı vardı. Ama e, bizim ilk iki haftada, yani santraforumuzun olmadığı, Osimhen'in birinci hafta olmadığı, e, ikinci hafta kulübeden biliyorsun Osimhen de Icardi geldi. Yani bu bölümlerde e, Barış oynayarak ve attığı gollerle takımın galibiyetinin önemli bir rol oynadı ve takıma bu anlamda hep destek verdi. Yani eğer Barış gerçekten kötü niyetli olsaydı, farklı bir şey düşünseydi bu maçlarda da oynamazdı. O yüzden e, özellikle son hafta hem kafa karışıklığı, e, bunu da oyunculara, diğer oyunculara belirtmemesi, yansıtmaması da e, gerekiyor. O yüzden zaman zaman e, burada takımdan ayrı tuttuk, e, buraya getirmedik. Yani bu yüzden oyuncumuzun e, o kafa karışıklığını takıma yansıtmaması çok önemliydi. E, burada da oyuncuyu e, dışarıda tutmak istedik. O yüzden oyuncumuz, bizim oyuncumuz, yani maddi olarak tabii ki her oyuncunun bir değeri var ama son üç yılda bizle beraber bu şampiyonlukların hepsinde yer aldı. Geçen sene devre arası yine önemli bir teklif almasına rağmen Premier Lig'den yine bizde kalıp şampiyonlukta önemli rol oynadı. O yüzden yani Barış hata yapabilir ama Barış'ın gerçekten genç bir oyuncu olduğunu ve onun e, gerçekten doğru bir şekilde yönlendirmemiz, yönetmemiz gerektiğini e, göstermemiz gerekiyor. E, biz burada e, Galatasaray Kulübü olarak tabii ki her oyuncumuza sahip çıkıp onlar için adımlar atacağız. Onlar da Galatasaray için adımlar atacak ve dediğim gibi bizim için e, önemli bir oyuncu, değerli bir oyuncu. E, Çok çabuk yani silip atıp atabileceğimiz bir oyuncu değil Barış. Yani milli takımın önemli bir oyuncusu. Hep söylüyorum, hatası var, e, yanlışı var tabii ki ama genç oyuncuların bu tür hataları olabilir. Ve e, Galatasaray taraftarı da her zaman e, oyuncularına sahip çıkan, destek olan e, bir e, taraftardır. Leroy tabii ki e, geç katıldı bize, biliyorsunuz. E, en geç katılanlardan biri o, Osimhen'le birlikte. Ee, ve hafta hafta oynadıkça bence üstüne daha koyarak gidiyor. Yani fiziksel olarak çok da ilk iki maçta da oyundan çıkartmadım. Bugün de aynı şekilde maç oynaması, o maç ritmine girmesi önemli. Maç ritmine de giriyor bugün. Bence e, ilk iki maçın üstüne çok fazla çıktı. Yani gol asistin dışında oyun içerisindeki hareketliliği, topu taşıması, hücum geçişlerindeki bence hızı, e, bu çok önemli. Yani bizim için, bizim gibi takımlar, yani sadece Türkiye Ligi'nde değil Avrupa'da da bu çok hücum geçişleri önem kazanacak. Yani savunmayı iyi yapan bir oyuncu e, performansını her geçen gün üste çıkıyor. Bu attığı gol, yaptığı asist de bence e, mental olarak da bir sonraki maça olumlu, olumlu olarak yansıyacaktır. Günay çok iyi oynuyor. E, hep zaten Günay'a ne kadar güvendiğimizi hep söylüyoruz e, ve onun karşılığını net bir şekilde veriyor. Yine Roland Sallai e, sağ bekte hem hücuma hem savunmaya verdiği katkılarla bence bizim için çok iyi bir e, oyuncu oldu. E, ve bu oyuncuları tabii ki bundan sonra da kullanmak istiyoruz ama bir yandan da o mevkileri güçlendirmek istiyoruz. E, bu hafta içerisinde de e, inşallah transferin son günleri. Tabii ki bu transferde de hareketlilik oluyor, son hafta daha çok oluyor. E, bu hareketliliğin içerisinde de istediğimiz oyuncuları kadromuza katmak istiyoruz.